İnsanın en büyük yüklerinden biri, geleceği kendi elleriyle garanti altına alma çabasıdır. Planlar yapar, hesaplar kurarız ama bir türlü bitmeyen kaygı hep zihnimizin bir köşesinde bekler. Çünkü kalp aslında kontrol edemeyeceğini zorladığında yorulur. İşte tam bu noktada İbn-i Arabi'nin anlattığı hakiki tevekkül devreye girer. Tevekkül, çoğu insanın sandığı gibi her şeyi bırakıp oturmak değildir. O, sebepleri küçümsemek değil. Onları yerli yerine koyduktan sonra sonucu Allah'a vekalet etmek demektir. İbn-i Arabi tevekkülü bir makam olarak tarif eder. Yani bu, geçici bir duygu ya da yüzeysel bir güven değil. Ruhun derinleştiği, kalbin saflaştığı bir hal. İnsan önce niyetini düzeltir, ardından üzerine düşeni yapar, en sonunda da sonucu kendi elinde tutmaya çalışmaz. Bu, bir tür içsel eğitimdir. Çünkü hakiki tevekkül bizi edilgen yapmaz, aksine çabamıza değer katar. Çalışır, öğrenir, tedbir alırız ama nihai neticeyi zorlamayız. Böylece yük hafifler, kaygı yavaş yavaş çözülür. Modern çağın en büyük sancılarından biri sürekli bir garanti arayışıdır. İşlerimizin yolunda gitmesi için her ihtimali kontrol etmek zihnimizi tükenişe sürüklüyor. Oysa tevekkül bu garanti takıntısını kırar. Bize şunu öğretir: sebebe sarıl, neticeyi zorunlu kılma. Çünkü sonucu zorunlu kılmaya çalıştığımızda kaygı artar. Allah'a emanet ettiğimizde ise kalpte bir güven doğar. Bu videoda İbn Arabi'ye göre hakiki tevekkülün ne anlama geldiğini, sebeplerle ilişkinin nasıl kurulacağını, kaygıdan özgürleşmenin hangi temellere dayandığını işleyeceğiz. Amacımız hayattan el çekmek değil, sorumlulukla yürürken huzuru bulmayı öğrenmek. Çünkü tevekkül, geleceği bilmek değil, geleceği emanet edebilme cesaretidir. İnsanın hayat yolculuğunda en çok zorlandığı alanlardan biri, kendi çabasının sınırlarını bilmemesidir. İnsan, aklını ve iradesini kullanmakla yükümlüdür. Ama çoğu zaman bu görev ile neticeyi sahiplenme arasında bir karışıklık yaşar. İşte tam bu noktada İbn-i Arabi Hazretleri tevekkülün gerçek anlamını açıklarken şunu vurgular. Tevekkül, çalışmayı bırakmak değil, çalıştıktan sonra sonucu Allah'a emanet edebilmektir.
Tevekkülün hakikatini kavramak, öncelikle teslimiyet ile tembellik arasındaki farkı görmeyi gerektirir. Çaba göstermemek, tedbir almamak ya da sorumluluklardan kaçmak tevekkül değildir. Asıl tevekkül, sebeplere sarıldıktan sonra kalbi neticenin yükünden özgür kılmaktır. Çünkü Allah insana akıl ve irade vermiştir. Bunları kullanmak kulun görevidir. Ama sonuçları kontrol etmeye çalışmak insanın gücünün ötesindedir. İşte tevekkül, bu sınırı bilmek ve o sınırdan sonrasını Allah'a havale etmektir. Kaygının en çok büyüdüğü an, insanın her şeyi kendi ellerinde sandığı andır. Planlar yaparız, ihtimalleri düşünürüz fakat kalbimizdeki huzursuzluk bitmez. Çünkü aslında bilmeden imkansızı zorlarız, geleceği garanti etmeyi. İbn-i Arabi Hazretleri, tevekkülü bir makam olarak anlatır, yani geçici bir duygudan ibaret değil, kalbin sürekli haline dönüşen bir mertebedir. Bu mertebeye eren kimse, çabasını küçümsemez, sebeplerden el çekmez ama gönlünü sonucun kaygısından arındırır. Gerçek tevekkül, kulun yükünü hafifletir. Çünkü artık insan, ben görevimi yaptım, kalanını Rabbime bıraktım diyebilir. Bu söz bir teselli değil, hakikatin ifadesidir. Çünkü neticeyi sahiplenmeye çalışan kalp yorulur. Neticeyi Allah'a emanet eden kalp ise güven bulur. İnsanın imtihanı çoğu zaman sebeplerle ilişkisinde ortaya çıkar. Sebepleri inkar etmek, onları tamamen yok saymak doğru değildir. Çünkü Allah, kainatı sebepler üzerine kurmuştur. Bir tohumun toprağa düşmeden ağaç olmaması, emeğin sarf edilmeden sonucun gelmemesi bu hakikatin işaretidir. İbn-i Arabi Hazretleri de tevekkülü anlatırken sebepleri yok saymanın değil, onlara hak ettikleri değeri vermenin önemini vurgular. Yani sebep Allah'ın yaratma düzeninde bir perdedir. Perdeye takılıp kalmamak gerekir. Fakat perdeyi de görmezden gelmek yanlıştır. Tevekkülün hakikati burada berraklaşır. Kul çalışır, tedbirini alır, gayretini ortaya koyar. Fakat bütün bu sebepleri asıl sonuçla özdeşleştirmez. İnsan çoğu zaman benim emeğim olmasa bu başarı olmazdı der. Oysa hakiki tevekkül bu bakışı düzeltir. Sebepler olmadan netice olmaz. Ama sebeplerin varlığı neticeyi garanti etmez. Neticeyi var eden Allah'tır. Bu dengeyi kavrayan kişi, sebeplerle görevini yerine getirirken kalbini sonuç kaygısından özgürleştirir. Günümüzde birçok insan, başarıyı yalnızca kendi planları ve çabalarıyla ilişkilendiriyor. Bu yaklaşım, kontrolü sürekli elinde tutma çabasına dönüştüğü için içsel gerginlik ve kaygıyı büyütüyor.
İbn-i Arabi Hazretlerinin öğrettiği tevekkül anlayışı ise insanı bu yükten kurtarır. Çünkü sebeplerin ardında Allah'ın kudretini görmek hem gayreti boşa çıkarmaz hem de kalpte sarsılmaz bir güven doğurur. Gerçek tevekkülün temelinde şu ölçü yatar: Sebepler bana aittir, sonuç Allah'a aittir. Böylece insan ne emeğini küçümser ne de sonucu kendisine mal eder. Bu dengeyi yakalayan kalp ne rehavete düşer ne de sürekli endişe üretir. Tevekkül, işte bu ölçüyü kalbe yerleştiren bir terbiye kapısıdır. Tevekkül, İbn-i Arabi Hazretlerine göre yalnızca geçici bir duygu ya da ihtiyaç anında hatırlanan bir tutum değildir. O, tasavvufta bir makam olarak kabul edilir. Makam, kişinin kalbinde süreklilik kazanan ve hayatının her alanına yansıyan bir halidir. Bu yönüyle tevekkül, belli bir olaya karşı gösterilen anlık bir sabırdan öte, insanın bütün hayatına yayılan bir dengeyi temsil eder. İbn-i Arabi Hazretleri, Fütuhat-ı Mekkiye'de tevekkülün derecelerinden söz eder ve bunların çokluğunu özellikle vurgular. Çünkü her kul, yaşadığı imtihanlara göre tevekkülün farklı bir boyutunu deneyimler. Kimi için bu, rızık telaşında ortaya çıkar, kimi içinse en zor anlarda kalbin sarsılmaz duruşu şeklinde. Böylece tevekkül, tek bir biçime indirgenemez, her insanın haline göre genişleyen ve derinleşen bir yolculuktur. Makam olarak tevekkül, kulun Rabbine duyduğu güvenin seviyesini gösterir. Bu güven arttıkça insanın içindeki kaygılar azalır. Çünkü artık kalp, geleceği sürekli kontrol etme çabasından kurtulmuştur. Sebeplerle çabasını ortaya koysa da neticenin kendi elinde olmadığını bilir. Bu bilgi teorik bir anlayış değil, kalbin derinliğinde hissedilen bir hakikate dönüşür. Tevekkülün makam oluşu bize şunu gösterir. Bu hal bir günde elde edilmez. İnsan çabasıyla, sabrıyla, hatalarından ders çıkararak bu yolculukta ilerler. Başlangıçta tevekkül, yalnızca dille söylenen bir güven ifadesi olabilir ama zamanla kalbin değişmez bir sığınağına dönüşür. İşte bu noktada insan, kaygının yerini güvenin aldığını ve hayatın her alanında içsel bir huzurun yayıldığını fark eder. İnsanın ruhunu en çok yoran duygulardan biri, kontrol edemediği alanlarda sonuca sahip çıkma çabasıdır.
Gelecek kaygısı aslında geleceği bilme isteğinin bir sonucudur. Oysa insan için bu mümkün değildir. Çünkü kaderin tamamını gören yalnızca Allah'tır. İşte burada İbn-i Arabi Hazretlerinin tevekkül anlayışı devreye girer. Kaygının kaynağı, insanın kendisine ait olmayan bir alanı sahiplenmeye çalışmasıdır. Hakiki tevekkül ise bu yükü kalpten kaldırır. Tevekkül, bir tür ruh eğitimi olarak kaygının kökünü hedef alır. Kaygı ya olmazsa düşüncesiyle başlar ve zihni kuşatır. İbn-i Arabi Hazretleri tevekkülü bir makam olarak açıklarken, kulun içsel emniyetini yeniden kurduğunu söyler. Sebeplerle üzerine düşeni yapan kul artık sonucu dayatmaz. Bu bilinç, kaygının zihinde çoğalmasını engeller. Çünkü insan bilir ki, netice ne olursa olsun Allah'ın hikmetiyle gerçekleşecektir. Kaygı, çoğu zaman güven eksikliğinin bir işaretidir. Bu yüzden tevekkül yalnızca teorik bir düşünce değil, kalpte derinleşen bir güven halidir. Kul, ben üzerime düşeni yaptım, sonucu Rabbime bıraktım diyebildiğinde zihindeki yük hafifler. Bu söz bir temenni değil, hakikatin idrakidir. Çünkü neticeyi sahiplenmeye çalışmak kalbi yorar, Allah'a teslim etmek ise kalbi özgürleştirir. Böylece tevekkül, kaygının yerine huzuru koyar. Geleceği kontrol etmeye çalışan kalp yorulurken, tevekkül makamına yaklaşan kalp güvenle dolar. İnsan artık hayatın akışı içinde belirsizliğe değil, ilahi kudrete bakar. Bu bakış yalnızca kaygıyı azaltmaz, aynı zamanda sabrı ve umudu da kalpte kökleştirir. İnsanın hayatında en çok kaygılandığı alanlardan biri rızıktır. Gelecek endişesi çoğu zaman yarın ne yiyeceğim, nasıl geçineceğim, kazancım yetecek mi sorularıyla kalbi sıkıştırır. Oysa İbn-i Arabi Hazretlerinin işaret ettiği hakiki tevekkül, rızkı tembellikle değil, doğru emek ve güvenle birlikte ele alır. Çünkü Allah kuluna çalışmayı farz kılmış, aynı zamanda da rızkı kendi üzerine almıştır. Bu iki hakikati birleştiren kalp, hem gayretin hem de teslimiyetin dengesiyle huzur bulur. Tevekkül, çalışmayı terk etmek değildir. Bir insan işini bırakıp nasılsa Allah rızkımı verir dediğinde, bu tevekkül değil, yanlış bir anlayıştır. İbn-i Arabi Hazretleri, sebeplerin Allah'ın yaratma düzeninde birer perde olduğunu vurgular. İnsan bu perdelerden geçmek zorundadır. Çünkü sebepler olmadan rızık kapısı açılmaz. Fakat aynı insan, sebeplere sarıldığında da asıl rızkı verenin Allah olduğunu unutmamalıdır.
Rızık konusunda hakiki tevekkül, kalbi açgözlülükten ve doymazlıktan korur. Çünkü insan çoğu zaman kazancını yeterli bulmaz, sürekli daha fazlasını ister. Bu istek, kalpte kaygı ve tatminsizlik doğurur. Oysa tevekkül, emeğin sonunda geleni kabul etmeyi, azda da çokta da Allah'ın hikmetini görmeyi öğretir. Böylece rızık telaşı, kalbin huzurunu bozmaktan çıkar, şükürle dengelenen bir emniyete dönüşür. Bu hal, kulun hem elini hem de gönlünü terbiye eder. Eli çalışmayı, gayreti bırakmaz, gönül ise sonucu zorlamaz. Böylece insan, rızık peşinde koşarken kaygıya değil, şükre yaklaşır. Bu noktada tevekkül, yalnızca bir inanç ilkesi değil, hayatı kolaylaştıran bir ahlak haline gelir. Bu halin özünü kavrayabilmek için üç temel ilkeyi ayırmak gerekir: Niyet, çaba ve vekalet. Bu üçü birbirinden koparıldığında hakiki tevekkül anlaşılmaz. İbn-i Arabi Hazretleri, kulun Rabbine yönelişinde niyetin saflığını esas alır. Çünkü her amelin değeri öncelikle niyetle belirlenir. Doğru niyet olmadan yapılan çaba, kalpte emniyet doğurmaz. İkinci basamak çabadır. İnsan çalışmadan, sebepleri yerine getirmeden tevekkül iddiasında bulunamaz. Tarlayı ekmeden ürün beklemek ne kadar yanlışsa, gayret göstermeden sonucu Allah'a havale etmek de o kadar yanlıştır. İbn-i Arabi Hazretleri, sebeplerin Allah'ın yaratma düzeninde birer perde olduğunu hatırlatarak, kulun bu perdelerden geçmesi gerektiğini vurgular. Yani tevekkül, sebeplerden kaçış değil, sebepleri yerli yerinde kullanmaktır. Üçüncü basamak ise vekalettir. Çaba tamamlandıktan sonra kulun yapması gereken, sonucu kendine mal etmemek ve kalben Allah'a teslim etmektir. Bu teslimiyet ihmalkarlık değildir. Sorumluluğu bitirdikten sonra yükü taşımayı bırakmaktır. Çünkü sonuç kulun elinde değil, Allah'ın kudretindedir. Bu bilinci yerleştiren tevekkül hem gayreti hem de huzuru bir arada tutar. Niyet, çaba ve vekalet dengesi hayatın her alanına uygulanabilir. Eğitimde, işte, aile ilişkilerinde. İnsan niyetini temiz tutar, gayretini ortaya koyar, ardından sonucu zorlamaz. Böylece kalp sürekli bir kaygı döngüsünden kurtulur. Tevekkülün terbiye edici yönü de tam burada açığa çıkar. Kul hem üzerine düşeni yapar hem de neticeyi zorlamaz. Bu denge insanı içsel güvene ve sarsılmaz bir huzura taşır.
Hakiki tevekkül, sadece tasavvuf kitaplarında anlatılan teorik bir kavram değildir. İbn-i Arabi Hazretleri, tevekkülü kalbin bir makamı olarak açıklarken, onun hayata doğrudan yansıyan bir yolculuk olduğunu hatırlatır. Bu nedenle tevekkül, ibadetlerden iş hayatına, aile ilişkilerinden içsel dünyamıza kadar her alanda sınanan bir imtihandır. İnsan, günün farklı anlarında tevekkülün sınavını verir. Sabah işe giderken, çocuğunu büyütürken, kararlar alırken ya da hayal kırıklığı yaşadığında. Bu yüzden tevekkül sadece dilde Allah'a havale ettim demekle sınırlı değildir. Davranışlara, seçimlere ve içsel huzura yansıması gereken bir duruştur. Tevekkülün günlük hayata uygulanışı 3 adımla daha berrak hale gelir. Birinci adım, niyeti saflaştırmaktır. İnsan her işine başlarken niyetini gözden geçirmelidir. Bu iş Allah'ın rızasına uygun mu? Bu adımı atarken gerçekten doğru olanı mı arıyorum? Yoksa sadece nefsimin arzusunu mu takip ediyorum? Niyet saflaştığında kalp tevekkülün ilk kapısına yaklaşır. Çünkü niyet, insanın yolunu belirleyen en güçlü irade merkezidir. İkinci adım, sebebe sarılmaktır. Tevekkül, sebeplerden kaçmak değildir. İnsan işinde gayret gösterir, planını yapar, tedbirini alır. İbn-i Arabi Hazretlerinin vurguladığı gibi, sebepler Allah'ın yaratma düzeninde birer perdedir. Kul bu perdelerden geçmekle mükelleftir. Tarlayı ekmeden ürün beklemek, emeği vermeden sonuç istemek tevekkül değil, gaflettir. Bu yüzden tevekkül çalışmayı küçümsemez. Aksine emeği değerli kılar. Çünkü çalışmak Allah'ın insana verdiği akıl ve iradenin şükrüdür. Üçüncü adım ise vekalettir. İnsan, niyetini saflaştırıp çabasını ortaya koyduktan sonra sonucu kendi ellerinde tutmaya çalışmaz. Neticeyi Allah'a havale eder. İşte tevekkülün gerçek ağırlığı burada hissedilir. Kalp, sonucu zorlamayı bıraktığında hafifler. Kaygının kökü de burada çözülür. Çünkü insanı yoran çoğu zaman olayların kendisi değil, o olayların mutlaka istediği gibi olması gerektiğine dair takıntısıdır. Tevekkül bu takıntıyı çözer. Günlük hayatta tevekkül, küçük anlarda da sınanır. Trafikte sıkışıp kaldığında neden böyle oldu öfkesine kapılmak yerine, bu halinde Allah'ın bir takdiri olduğunu hatırlamak tevekküldür. Bir iş başvurusunda sonuç beklerken, çabayı ortaya koyduğunu bilmek ve kalanını Allah'a bırakmak tevekküldür. Bir hastalık sürecinde tedavi ne olur? Şifan için gayret edersin ama iyileşmenin zamanını ve sonucunu Rabbine teslim edersin. Tevekkülün hayatımıza en büyük katkısı, kalbin emniyetini yeniden kurmasıdır.
Çünkü tevekkül, belirsizliği ortadan kaldırmaz ama belirsizliğin içinde insanı ayakta tutan bir güven duygusu verir. Bu güven, kulun hem çabasını daha berrak kılar hem de içsel dünyasında huzur üretir. Sonuçta insan şunu diyebilir: ben üzerime düşeni yaptım, Rabbim bana yeter. Bu söz hem kaygıyı azaltır hem de hayatın akışı içinde yeni bir bakış açısı kazandırır. İbn-i Arabi Hazretlerinin öğrettiği tevekkül anlayışı, bizi hayattan koparmak için değil, hayata daha sağlam bir bağla tutundurmak içindir. Çünkü tevekkül, dünyadan kaçış değil, dünyada sorumlulukla yürürken kalbi Allah'a dayandırmaktır. Böylece insan her durumda huzuru bulur. Başarıda şükür, zorlukta sabır, kaygıda emniyet. Hakiki tevekkül, işte bu üçlüyü birleştiren ilahi bir terbiyedir. Tevekkül, insanın hayat yolculuğunda en büyük dayanaklardan biridir. İbn-i Arabi Hazretlerinin işaret ettiği gibi bu hal, bir anda ortaya çıkan geçici bir duygudan ibaret değildir. Kalpte kökleşen, davranışlara yansıyan ve ruhu taşıyan bir makamdır. Kul, niyetini saf tutar, sebeplere sarılır, üzerine düşen gayreti gösterir. Ardından sonucu kendi elinde tutmaya çalışmaz. Çünkü bilir ki netice yalnızca Allah'ın kudretiyle şekillenir. Tevekkül, kaygıyı azaltan bir teselli değil, insanı hayata daha sağlam bağlayan bir hakikattir. İşte bu yüzden tevekkül makamına yaklaşan kalp, hem çalışmanın bereketini görür, hem de belirsizliklerin ortasında emniyet bulur. Başarıda şükür, zorlukta sabır, geleceğin bilinmezliğinde güven, hepsi tevekkülün gölgesinde birleşir. Hayatın yükü ağır geldiğinde, kontrol edemediğimiz alanların ağırlığıyla yorulduğumuzda hatırlamamız gereken ölçü şudur: Ben üzerime düşeni yaptım, kalanını Rabbime bıraktım. Bu söz, tevekkülün özüdür, hem kalbin sığınağı hem de zihnin huzurudur. Eğer bu anlatı kalbinize dokunduysa, felsefe kapısına destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu küçük destekler, hikmetin daha çok insana ulaşmasına vesile olacaktır.